What are you cooking? What are you cooking? Ne pişiriyorsun demek. I'm cooking pasta. Ben makarna pişiriyorum. Who is singing in the room? Who is singing in the room? Odada kim şarkı söylüyor? My sister is singing in the room. Benim kız kardeşim odada şarkı söylüyor. Where are you going tomorrow? Sen yarın nereye gidiyorsun? Where are you going tomorrow? I'm going to library tomorrow. Ben yarın kütüphaneye gidiyorum. Why are they fighting? Onlar neden kavga ediyorlar? Why are they fighting? They are fighting over a game. Onlar bir oyun yüzünden kavga ediyorlar. What are you looking at? What are you looking at? Sen neye bakıyorsun? I am looking at the sky. I am looking at the sky. Ben gökyüzüne bakıyorum. Who is calling you? Who is calling you? Seni kim arıyor? My mother is calling me. Benim annem arıyor beni. Where is she working? O nerede çalışıyor? Where is she working? She is working in a bank. O bir bankada çalışıyor. Why are you smiling? Why are you smiling? Sen neden gülüyorsun? I'm smiling because I got good news. Gülümsüyorum çünkü iyi haberler aldım. What's he drinking? What's he drinking? O ne içiyor? He is drinking coffee. He is drinking coffee. O kahve içiyor. Where are you studying? Where are you studying, Sen? Nerede okuyorsun? I am studying at the university. Ben üniversitede okuyorum. I am studying at the university. Who is helping you? Sana kim yardım ediyor? My friend is helping me. My friend is helping me. What's she buying? What's she buying? O ne satın alıyor? She is buying vegetables. O sebzeler satın alıyor. Why are you whispering? Neden fısıldıyorsun? I'm whispering because it's a library. Ben fısıldıyorum çünkü burası bir kütüphane. Where are they sitting? Where are they sitting? Onlar nerede oturuyorlar? They are sitting on the bench. Onlar bir bankta oturuyorlar. They are sitting on the bench. Who is cleaning the room? Who is cleaning the room? Odayı kim temizliyor? My brother is cleaning the room. Benim erkek kardeşim odayı temizliyor. My brother is cleaning the room. What are you planning? What are you planning? Ne planlıyorsun? I am planning a surprise. I am planning a surprise. Bir sürpriz planlıyorum. Why is he angry? Why is he angry? O neden sinirli? He is angry because he lost his wallet. O sinirli çünkü cüzdanını kaybetti. Where are you from? Where are you from? Neredensin demek. I am from New York. I am from New York. Ben New York'tanım. Who is talking to you? Who is talking to you? Seninle konuşan kim? My teacher is talking to me. Benimle konuşan benim öğretmenim. What are they celebrating? What are they celebrating? Onlar ne kutluyorlar? They are celebrating a birthday. They are celebrating a birthday. Onlar bir doğum günü kutluyorlar. Why are you waiting here? Why are you waiting here? Neden burada bekliyorsun? I am waiting for my friend. I am waiting for my friend. Arkadaşımı bekliyorum. Where is the event? Etkinlik nerede? The event is at the town hall. Etkinlik kasaba meydanında. The event is at the town hall Who is bringing the cake Who is bringing the cake Keki kim getiriyor My sister is bringing the cake Benim kız kardeşim getiriyor My sister is bringing the cake What are you hoping for Ne umuyorsun What are you hoping for I'm hoping for success Ben başarı umuyorum I'm hoping for success. Why is she disappointed? Why is she disappointed? O neden hayal kırıklığına uğradı? She is disappointed because she missed the bus. O hayal kırıklığına uğradı çünkü otobüsü kaçırdı. She is disappointed because she missed the bus. Where are you moving? Nereye taşınıyorsun? Where are you moving? I'm moving to another city. Ben bir başka şehre taşınıyorum. I am moving to another city. Who is cooking dinner tonight? Who is cooking dinner tonight? Bu gece akşam yemeğini kim pişiriyor? My dad is cooking dinner tonight. Bu gece akşam yemeğini babam pişiriyor. My dad is cooking dinner tonight. What's he learning? What is he learning? O ne öğreniyor? He is learning to play the guitar. He is learning to play the guitar. O gitar çalmayı öğreniyor. Why are you looking sad? Why are you looking sad? Neden üzgün görünüyorsun? I'm sad because my team lost. I'm sad because my team lost. Üzgünüm çünkü takımım kaybetti. Where are you sitting? Where are you sitting? Nerede oturuyorsun? I'm staying near the window. I am staying near the window. Ben pencerenin yanında oturuyorum demek. Who is joining us? Bize kim katılıyor? Who is joining us? Bize kim katılıyor demek. My cousin is joining us. My cousin is joining us. Benim kuzenim bize katılıyor. What are you watching? What are you watching? Ne izliyorsun? I'm watching a movie. I'm watching a movie. Ben bir film izliyorum. Why is it so noisy? Why is it so noisy? Neden gürültülü? There is a construction nearby. There is a construction nearby. Yakınlarda bir yerlerde bir inşaat var demek. Where is she going for vacation? Where is she going for Vacation. Tatil için nereye gidiyor? She is going to the beach. She is going to the beach. O sahile gidiyor. Who is guiding you? Sana kim rehberlik ediyor? Who is guiding you? My mentor is guiding me. Benim öğretmenim bana rehberlik ediyor. My mentor is guiding me. What are you searching for? What are you searching for? Ne araştırıyorsun demek. I'm searching for my keys. Ben, anahtarlarımı araştırıyorum. I'm searching for my keys. Why is he so excited? Why is he so excited? Neden bu kadar heyecanlı? He is excited because he got a new job. He is excited because he got a new job. Heyecanlı çünkü o yeni bir iş aldı. Where are you having dinner? Where are you having dinner? Akşam yemeğini Nerede yiyorsun? I'm having dinner at a new restaurant. I'm having dinner at a new restaurant. Yeni bir restoranda akşam yemeği yiyorum. Where is the meeting happening? Where is the meeting happening? Toplantı nerede oluyor? The meeting is in the main hall. Toplantı ana salonda oluyor. The meeting is in the main hall. Who is organizing the event? Who is organizing the event? Etkinliği kim organize ediyor? The student council is organizing it. Öğrenci konseyi organize ediyor. The student council is organizing it. What are you worried about? What are you worried about? Sen ne hakkında endişelisin? I'm worried about my grades. Notlarım hakkında endişeliyim. I'm worried. Why is she surprised? Why is she surprised? O neden şaşırdı? She got an unexpected gift. She got an unexpected gift. O beklenmedik bir hediye aldı. Where are you shopping? Where are you shopping? Nerede alışveriş yapıyorsun? I'm shopping at the mall. I'm shopping at the mall. Ben alışveriş merkezinde alışveriş yapıyorum. Who is playing the piano? Who is playing the piano? Kim piyano çalıyor? My friend is playing the piano. Benim arkadaşım piyano çalıyor. My friend is playing the piano. What's he painting? What's he painting? O ne boyuyor? He is painting a landscape. He is painting a landscape. O bir gökdelen boyuyor. Why is it taking so long? Why is it taking so long? Neden bu kadar uzun sürüyor? There's a lot of traffic. There is a lot of traffic. Çok fazla trafik var. Where are you planning to go? Where are you planning to go? Nereye gitmeyi planlıyorsun? I'm planning to go to the mountains. I'm planning to go to the mountains. Dağlara gitmeyi planlıyorum. What are you fixing? What are you fixing? Sen ne tamir ediyorsun demek I'm fixing my bike. I'm fixing my bike. Ben bisikletimi tamir ediyorum.